Ne haber?
İyi. Bütün gün kereviz taşıdım biliyor musun? Allah'ın bana bir cezası gibi. Kokusundan nefret ediyorum ya. Al sana kereviz dedi. Bu da benden.
<laughs> Ben de bu berbat koku nereden geliyor diyorum ha. İyi para aldın mı bari?
İyi iyi. İyi para varmış bu işte. <laughs> Allah'ım ya.
Dert etme. Her şey düzelecek görürsün.
Aldığım 3 kuruş parayı da anneme verdim biliyor musun? Elektrik faturası gelmiş. Benden gizlemeye uğraşıyor filan. Kadıncağız da kendine göre yük olmamaya çalışıyor tabii. Nereden bulacaktı ödeyecek o parayı? Uzun lafın kısası, yarın kereviz işim bile yok. İşsizim.
Ben de.
Ne? Ulan hayvan herifler seni de mi çıkardı?
Yok yok. Ben kendim ayrıldım. Ben böyle işlere gelemem abi. Zaten sen de yoksun. Kimle didişeceğim?
Ne oldu peki?
Emniyetten geldiler.
Yapmaya?
Ne zamandır bu durumda?
Bir iki gün oldu Filiz Hanım.
Neden hemen haber vermediniz?
Bu kadar uzayacağını tahmin etmedik. Daha önce de böyle şeyler olmuştu ama bu defa...
Ah canım benim, şunun haline bak. Bütün neşesi gitmiş. Ne zaman geliyor bu veteriner?
Siz gelmeden az önce buradaydı zaten. Sabah erkenden yine gelecek.
Bu gece yanından ayrılma Hasan. Bir şey olursa hemen bana haber ver, tamam mı?
Hı hı. Tamam Filiz Hanım, merak etmeyin.
Abi benim yüzümden işsiz kaldın gördün mü?
Sana ne oğlum? Dert etme bunları. Bir bildiğimiz var herhalde. Daha son bombayı patlatmadım. Halkalı Gümrüğü'nde çalışan bir arkadaşım var. Onu aradım bugün. Eleman arıyorlarmış. E'si iş görüşmesine gideceğiz yarın.
Yapmaya? Doğru mu söylüyorsun?
Tabii oğlum, şaka yapacak halim mi var benim? Bak haberin olsun uzak. Böyle Elif'e geç kaldım. Yok ev bakacağız. Yok bir koşu gidip yüzük alacağım falan olmaz ha.
Arkadaşımızın diline düştük ya, hadi bakalım. <laughs> Abi şaka maka geç kaldım, Elif'le buluşacağım. Bugün kıza güzel bir haber vereyim. Ev fiyaskosundan sonra biraz canı sıkıldı ama çaktırmadı. Neyse hadi görüşürüz.
Oğlum dur, belli olsaydı öyle söylerdin ya.
Sabah buradayız değil mi?
Tamam sabah buradayız. 8'de orada olacağımıza göre sen 6'da gel.
Yok artık 6'da.
Oğlum uzak dedik işte ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Murat'la konuştunuz mu sonra?
Ne konuştuk mu?
Sana ilan aşk ettiği konuşmadan sonra.
Hayır.
Hoş çocuk. Ben beğeniyorum. Ayrıca baban da benimle aynı fikirde.
Anne, boşuna dilini yorma istersen.
Ama ne düşündüğünü merak ediyorum kızım.
Söyledim ya anneciğim, hiçbir şey düşünmüyorum.
Artık bir şeyler düşünmenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Nedenmiş o?
Kızım, hayatın boyunca böyle sap gibi yaşanmaz ki. Bu kadar seçici olursan işin zor yani.
Vallahi ileride ne olur bilmem ama şu anda düşündüğüm en son şey ciddi bir ilişki. Onun için beni zorlama, tamam mı?
Bak gördün mü? Boşuna üzdün kendini o kadar.
Sana o evden daha iyisini bulacağım, söz.
Senin yüzün gülsün yeter.
Başka bir isteğiniz var mı? Şekerparemiz var, çok güzel.
Ne dersin?
Ben istemiyorum.
Bir taneyi beraber yiyelim mi?
Olur.
Sen bize bir tane getir, bir de hesabı getir.
Tamam abi.
Görüşmeden sonra beni hemen ara, tamam mı? Çok merak ederim.
Ararım. Senin kurs nasıl gidiyor?
İyi. Bilmem.
Heh.
Para gerekiyorsa bende var. Dur ben vereyim.
Bu eğitmenlik işi nereden çıktı?
Vallahi iyi ki girmişim derse. Onlara bir yöntem gösterdim. Şimdi daha iyi çalışacaklar.
Hmm.
Bizim zamanımızda böyle kurs murs yoktu. Ama çok da iyi satıcılarımız vardı. Şimdi işleri biraz abarttınız mı? Bana mı öyle geliyor?
Senin zamanında zaten 3 tane mağaza vardı baba. Şimdi rekabet büyük. Müşteri daha da bilinçlendi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Muratçım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum. Bu ne güzel sürpriz.
Yarın sabah erken vereceğimiz anlaşma metnini unutmuşsunuz.
Ah.
Akşam okumak istiyordunuz. Biriyle yollayabilirdim ama kendim getireyim dedim.
İyi yaptın, iyi yaptın. Gel otur oğlum. Fatma bir bardak getir kızım.
Tabii.
Bir bakayım.
Niye bozuldun Yılmaz? Ne var bunda? Yani her zaman, her zaman sen ödüyorsun hesabı. Bir kerecik ben ödemişim, ne çıkar? Hadi asma suratını. Benim param senin paran mı var aramızda?
Kusura bakma, kötü bir gün geçirdim. Bir de elimdeki parayı anneme verdim elektrik faturası için. Cebimdekinin de hesabını yapmamışım, kusura bakma.
Böyle konuşma Allah aşkına Yılmaz. Kızacağından korkmasam cebimdeki bütün parayı seninle paylaşacağım. Niye böylesin sen ya? Ben senin en yakının değil miyim?
Sen benim canımsın, canım.
Niye sana para veremiyorum o zaman? Niye?
İyi ki varsın Elif. Sen olmasan ben ne yaparım? Sen benim ışığımsın. Akşamı iple çekiyorum seni göreceğim diye. Bunları söylemem bana ne kadar iyi geliyor bir bilsen. Ama paranı alamam. Kazanmak için nasıl çalıştığını biliyorum. Tek istediğim bundan sonra rahat etmen, onun bunun ağız kokusunu çekmemen. Başaracağım, göreceksin.
Paran yok. Yarın nasıl gideceksin ta Halkalı'ya?
Salih'le gideceğim. Götürsün hayvan herif beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.